Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarlarını yeni tığladığım, videolarımda ilk kez kullanacağım güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir fıstık oyası modeli hazırladım. Önce tığlamamı göstermek istiyorum. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığladıktan sonra henüz bunu ütüleme fırsatım olmadı ama bugün videomu bu yazmamın kenarında göstereceğim. Şöyle yakından da göstereyim size tığlamamı. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda benim detaylarımı anlattığım videomu bulabilirsiniz. Bütün yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Yazmamın kenarını tığladığım ipim Altın Başak marka 3 numara yeşil. Yazmamın içerisinde mor, pembe ve sarı tonlar var. Bunun için ayarladığım iplerim Altın Başak 63 numara mor, Altın Başak 91 numara pembe. Şuradaki pembe tonlar için düşündüm. Ve hardal sarısı olarak da yine Altın Başak 413 numara sarı kullanacağım. Bu oyamı yaparken kullandığım tığım 22 numara. Hemen oyama başlamak istiyorum. Güzel, farklı, kolay da bir model. Birlikte yapalım. Çimenimize başlayalım birlikte. İlmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Yazmanın tığlamasından itibaren dediğim şekilde verdiğim sayılarla yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Geldim. Şöyle tığlamamı yakından göstereyim. Tığ battının altından giriyorum. Sık iğne ile. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. Şöyle oldu. Biraz daha yakınlaştırsam daha güzel anlaşılır diye düşünüyorum. Yine üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan giriyorum. Bu şekilde bir tane daha yapalım. 3 zincir çekiyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki tığ battıya geldim. Burada trabzanımı çok upuzun yapmaya çalışmıyorum. Biraz kısa olsun. Üstüne 5 zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincirle tekrar sıradaki tığ battının altından giriyorum. Bu şekilde aradaki çimenlerden ben 5'er tane yapacağım. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Şimdi yuvamıza başlayalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battının altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim.
Tekrar yapacağım burada. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincirle tekrar geldim. Bu şekilde yaptık. Yine 3 zincir çektim. Bir doladım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Şuradaki kirpikten, en son yaptığımız kirpikten geri döndüm. Sık iğne ile tutturuyorum. Burada bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Bu tarafta bir defa doluyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Yine iki defa doladım. Yine aynı şekilde ikişer, ikişer, ikişer çıktım. Bu şekilde 5 tane yapıyoruz. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Birinci sık iğnem, kirpiğimi düğümlediğim sık iğne, yanına ikinciyi yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. 6 tane sık iğne yaptım. Yaprağımı düzeltiyorum. Yedinciyi yuvadan yaptık, zincirimizin altından. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz kaleme ya da dondurma çubuğuna da geçirebilirsiniz ama ben örümcek yapmayı tercih ediyorum. Buraya 4 tane örümcek yapacağım. Örümceklerimin boyu yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda. Hemen birinci örümceğimi yaptım, yuvadan tutturuyorum. Örümceğimizi yaptıktan sonra şöyle bir telini açabilirsiniz boyunu görmek için. Daha büyük ya da daha küçük, ona göre karar verin. Yine ikinciyi yapıyorum. 4 tane olacak. Aynı yuvaya tutturdum. Üçüncüyü yapıyorum şu anda. Ve dördüncü. 4 tane yaptıktan sonra burada yaptığımız yaprağımızın aynısından bir tane daha yapacağız. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Hepsini birden çıktım. Bir doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki doladım. İkişer ikişer 3 kere de çıkıyorum. Yine iki doladım. Yine ikişer ikişer 3 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, 5. 6. 7.'yi de yine yuvadan yaptım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tıpkı şurada yaptığımız kirpik gibi. Alttaki trabzanımın önünden düğümlüyorum. Böylece kirpikler de denk olmuş oldu. Devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıdan girdim. Böylece çiçek yuvam tamamlandı. Şöyle oluyor. Şimdi 5 tane araya başlarken yaptığımız çimenden örüyoruz. 3 tane zincir çektim. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. Trabzanımı yaptım. Sıradaki tığ battıdan girerek üstüne 5 zincirimi çekiyorum. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakinden. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 5 tane zincirimi çekiyorum. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 3 zincirle bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Şimdi ben iki tane daha çiçek yuvası yapayım. 3 renk gösterdim ipimi. Her renkten birer tane yapacak kadar yapmak istiyorum. Sonra üst kısmını birlikte yapalım. Üst kısmı da fıstık ama bizi çok oyalayacak şekilde olmayacak. Daha kolay gidiyor. Hemen hızlıca yapıp dönüyorum. Ben oyamın çimenine 3 tane çiçek yuvası yaptım arkadaşlar. Şimdi birlikte üst kısmının yapılışıyla devam edelim. Üst kısmı için önce mor ipimle başlayacağım. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada dikkat etmemiz gereken bir püf noktası var. Şöyle işi biraz kolaylaştırabiliriz. Oyamızın düz yönündeyken 4 tane örümceğim vardı. Düzdeki taraftan örümceklerin tellerini açalım. 1, 2, 3, 4 tane. Sonra diğer taraftan başlayacağımız için bize kolaylık olsun. Oyamızın ters tarafında, şu an ters tarafındayım. Yaprağın ucundan 5 zincir çekerek yuva bırakmıştık. Buradan ipimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki açtığım örümcekten girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine açtığım örümcekten giriyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki örümceğimden. Bu örümceğimi biraz genişletelim. Yine sık iğne ile girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonrakine 1, 2, 3 zincir çektim. Şuradaki dalımın tekrar yaprağımın ucundan tutturdum. Bir tane zincir çektim. Örneğimin düz yönünü döndüm. Şöyle göstereyim olan kısmı. Düz yönde zincirin altından sık iğne ile giriyoruz. Bu kısımdan girdikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. 12 zincirimin altından 17 ilmek çıkaracağım. Fıstık yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. İlmeğimin üstünde, tığımın üstünde ilmeklerimin görüntüsü böyle. Hepsini birden topluyorum. Düğümlemeden önce zincirimin altından geçip ipimi tutup ikisini birden tekrar düğümlüyorum. Sıkıştırdım. Bir yan tarafa sık iğne ile girdim. Şöyle oldu fıstık. Yine 12 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zincirimi çektikten sonra zincirimin altından geçerek 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane ilmeğimi attım. Hepsinin birden içinden geçiyorum. Sonra aynı zincirin altından bir kere daha geçip bu şekilde buraya düğümlüyorum. Şu anda ikinci fıstığım da oldu. İyice sıkıştırdım. Yan tarafa sık iğne ile geçiyorum. Şöyle göstereyim yaptığım kısmı. Yine 12 zincir. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 tane daha fıstık yapacağım. Ben hızlı bir şekilde o 3 tane fıstığı yapayım arkadaşlar. Sonra bitmiş halini göstereyim size. Bu şekilde yapılıyor. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Oyam bittiği zaman bu şekilde görünüyor. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Kullanışlı da olacağını düşünüyorum. Kalıp gibi oldu. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Yakın plan fotoğraflar için Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.